Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle iğne oyası tekniklerine devam edeceğim. Sizlere daha önce şunları teknikleri göstermiş, anlatmıştım. Bugün de bulmaca, diğer adıyla maydanozun yapılışını göstereceğim. Kaya da denilebiliyor bunlara. Bu kirpikli model, bir de sinek kanatlı modeli var. Her ikisinin de sizlere yapılışını göstereceğim. Öncelikle ipimizi şuradaki zürafalarımızdan birine sabitleyelim. Üstten iki kere dolayarak. Ve bu sabitlediğimiz yere ben iki tane kirpik çalışacağım. Şu şekilde kirpik yapılışını sizlere göstermiştim. İpi alttan bir kere alıyoruz. Aynı zürafanın içine iki tane aynı boyda kirpiğimi yapıyorum. Sonra yandaki zürafalara geçiş yapıyorum. Bir zürafa yaptım. İkinci zürafamı yaptım. Zürafaları şöyle düzeltelim. Ben üçüncü zürafanın içine de giriş yapıyorum. Şu şekilde. Çünkü benim zürafalarım küçük. Eğer iri zürafa olsa iki tane de yeterli olacaktı. Gördüğünüz gibi üç tane zürafa yaptım. Ve bu zürafanın içine şöyle ters düğümle bir geri dönüş yapıyorum. İpimi şuraya sabitliyorum. Sonra şu kirpiğimin içine ipimi gene ters düğüm ile sabitleyip ve şu boyuta önem dikkat ediyorum. Bir kirpik boyu kadar olmasına dikkat ediyorum. İpimi sabitliyorum şöyle. Şimdi bu sabitlediğim yere yine kirpik çalışacağım. İki tane. Birinci kirpiğimi yaptım. Kirpiklerin hep aynı boyda olmasına dikkat edelim. Şu şekilde bakın, ikinci kirpiğimi de aynı yere sabitledim. Şöyle. Şimdi şurada bir bacak yapmıştık ya tek. Onu kirpik olarak tamamlıyoruz alta inerek. Bu arada ipimiz dolanıyor sürekli şu beze. Şu şekilde. Bakın buraya kirpik olarak tamamladık. Ve oraya bir tane daha aynı şekilde kirpik yapıyorum.
Aynı boyda olmasına dikkat ederek şöyle ikinci kirpiğimi de yapmış bulunmaktayım. Bu şekilde devam ediyorum. Yine yan tarafa bir zürafa. İpin boyunu ayarlayayım. İkinci zürafa ve üçüncü zürafaya geldim. O zürafanın içine tekrar ters düğüm ile şu şekilde sabitliyorum. Sonra gene şuraya bakın, şu kirpiğimin içine ters düğüm ile bağlıyorum. Yani kirpiğimin tek bir ayağını yaptığımı düşünün. Ve boyutuna bakın. Şu mesafeye çok dikkat ediyorum. Bir kirpik boyu kadar olmasına özen gösteriyorum. Şimdi şuraya tekrar bir üst kata daha çıkıyorum. Merdiven gibi düşünün. Oraya da aynı işlemi yapıyorum. İpimi alttan üstten alarak bir ayakta oraya yapıyorum kirpiğimin. Ve oraya şimdi iki tane kirpik yapıyorum aynı boyda. Birinciyi yaptık. Yanına bir tane daha yapalım. İkinciyi aynı boyda. Şöyle boyutunu ayarlayıp parmağımızın arasında sabitleyelim. Bakın şurayı kullandım. Girdiğimiz gözleme şurası. Kirpiğin gözlemesi. Şimdi evet, şurada tek bir bacak var. Yine şu alttaki kirpiğin içine gözlemeye giriyorum. İpimi alttan bir kere alıp kirpiğimi tamamlıyorum o tek bacağı. Ve burada boyuta dikkat edelim. Bakın bir tane kirpik şöyle oluştu. Ve bunu sabitleyelim iyice. Oraya şimdi bir tane daha kirpik yapıyoruz. Hep 2 2 gideceği için kirpiklerimiz. Şöyle ipimizi alttan alarak bir tane daha kirpik ayarlıyoruz. Boyutuna şöyle bakalım. Sabitlemeden önce. Evet, boyutu iyidir. İpimi iyice sıkıştırıyorum. Bakın burası da oluştu. Şimdi yine altta bir ayak daha var. Ona tekrardan ipimi alttan alarak iniş yapıyorum. Boyutuna bakıyorum. İdealdir. İpimi sabitliyorum. Oraya bir tane daha kirpik çalışıyorum. Hep 2 2 kirpiklerimiz gördüğünüz gibi. Bu kirpikli bulmaca, maydanoz, farklı isimleri var bunun.
Bu şekilde gördüğünüz gibi küçük bir maydanoz oluşturdum. Bunu istediğim gibi büyütebilirim. Yine dediğim gibi 3 tane zürafa yapar. Tekrar ipimi şuraya sabitler, sonra buraya sabitler, sonra buraya sabitler. Bunu istediğim kadar çoğaltabilirim. Ben şimdi size numune çalıştığım için, teknik olarak gösterdiğim için bu kadarı yeterli görüyorum. Zaten tülbent aralarında falan da böyle küçük ara yollar yeterli olacaktır. Namaz örtülerinde daha da büyütebiliriz kaya olarak. Şurada bir tane zürafa yapıp bitireyim ben bunu. Ve size ikinci olarak da sinek kanatlı maydanozun yapılışını göstereyim. Onu da göstermiş olayım videomun içerisinde. Şimdi aynı işlemi tekrar ipimizi şuraya sabitleyelim. Yan tarafa hatta geçiş yapalım. Daha ara biraz açılsın. Şuraya bir tane kirpik çalışıyorum. O kirpiğimin içine ters düğümle giriş yapıyorum. Sinek kanadı yapacağım şimdi. Sinek kanadını daha önce size tekniklerde göstermiştim. Şöyle bir sinek kanadı yaptım. Ve bunu şu şekilde sabitleyip bakın bir tane sinek kanadı çalıştım. Şimdi aynı yere bir tane daha sinek kanadı çalışıyorum. Aynı şu bulmacadaki mantık. Orada nasıl iki kirpik yapıyorum? Burada da iki tane sinek kanadı yapıyorum aynı yere. Aynı zürafanın içinde çalışıyoruz yani. Evet, şu şekilde. İkinci sinek kanadımı da tamamlıyorum. Daha önceki videolarda sinek kanadının yapılışını net bir şekilde anlattım. Tekrar orayı izleyebilirsiniz izlemeyen arkadaşlar. Şimdi yine 3 tane şöyle bir zürafa, iki zürafa, üçüncü zürafa yapıyorum. Ve üçüncü zürafamın içine tekrar ters düğümle geri dönüyorum. İpimi oraya sabitliyorum. Şimdi burada bir tane direkt şuraya geçiş yapmayacağım. Hani bacak olarak. Önce şuraya bir tane kirpik yapacağım. Sinek kanadından önce kirpikle başladığımız için. Ve o kirpiğimin içine ipimi sabitliyorum ters düğüm ile. Şu şekilde. Şimdi buraya ters düğüm ile sabitliyorum, yani bağlıyorum bacağı diye düşünün. Bakın şöyle düzeltelim de.
Şimdi buraya tekrar iki tane sinek kanadı yapacağım. İki tane küçük sinek kanadımızı yapalım şuraya. Ters düğümle ipimizi atalım. Aynı kirpikteki şuradaki mantık. Orada kirpik olarak, burada sinek kanadı olarak çalışıyoruz. Boyutların aynı olmasına çok dikkat edin. Biri büyük, biri küçük olursa kötü bir görüntü oluşur. Şu şekilde devam ettiriyoruz. Kirpiğimizi yaptık ve bunu sinek kanadına çeviriyoruz. Evet. Bakın aynı boyutta, aynı mesafede ikinci sinek kanadımı da yapmış bulunmaktayım. Şimdi şuraya bakın. İpimi alttan alarak şuradaki sinek kanadını tamamlıyorum. Şöyle de çekelim, boyutuna bakalım. Aynı boyutta olmasına dikkat edelim. Ve ondan sonra yine bir tane aynı yere, aynı şu zürafanın içine bir sinek kanadı daha yapıyorum. 2 2 hep gidiyor. Hep bir zürafanın içinde ikişer tane. Bakın aynı boyda. Bunu bu şekilde aynı mantıkla buradaki gibi devam ettirebiliriz. Yine 3 tane zürafa yapıp 3. zürafanın içine ters düğümle bağlayıp bir tane oraya kirpik yapıp ipimi sabitleyip bu tarafa geçebiliriz. Buraya geçerken gene bir kirpik yapıp ipimi sabitleyip öyle bu tarafa geçeceğim. Bu şekilde devam ettiriyoruz. Ben video daha fazla uzamasın diye burada keseceğim. Bu şekilde tülbentlerde ara model olarak da küçük bir şekilde kullanabiliriz. Ya da dediğim gibi modeli büyütüp bir namaz örtüsünde dağ olarak kullanabiliriz. Evet, teknikler olarak bugün de maydanozun bulmacanın yapılışını sizlere gösterdim. Kanalımıza abone olup izlerseniz seviniriz. Şimdilik hepinize hoşça kalın.